Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tuzlu çubuk kurabiyeler. Bunlar çayın yanında çok güzel oluyor. Size bugün bunu anlatmaya, detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi size detaylı bir şekilde göstereyim nasıl sonucunun olduğunu. Harika bir sonuç elde ediyorsunuz bu şekilde. Şimdi tarife başlayabiliriz. Öncelikle malzemelerimi göstereyim size arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı pastalık un katıyoruz arkadaşlar tezgahımıza. Ortasını hafiften açalım. Yarım paket e, tereyağı katıyorum arkadaşlar. iki yüz elli gramlık e, paketler var. Yarısını kattım. yüz yirmi beş gram ortalama. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz kattım arkadaşlar. Bir tane de yumurta sarısı. Yine bir, bir çay bardağının bir bölü dördü kadar su katıyorum arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Onu da döküyorum. Malzemelerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Tekrar malzemelerimizi sayacak olursak bir buçuk su bardağı un, bir yemek kaşığı şeker, toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. Yine yarım e, paket e, yağ, bir yumurta sarısı, bir bölü dört kadar da çay bardağının kadar su arkadaşlar katıyoruz ve yoğuruyoruz. Bu şekilde iki elinizle iyice yoğurursanız bütün e, malzemelerimiz iç içe girerse çok lezzetli bir sonuç ortaya çıkar. Çubuk yapacağımız için e, hamurumuzun kırılmaması için biraz fazla yoğuruyoruz arkadaşlar. Pürüzsüz bir hamur elde ediyoruz. Uzattığımızda kırılmasın diye. Şu şekilde fırın tepsimizin altını gördüğünüz gibi biraz yağladım. E, yumurta sürüleceği için yapışmasın diye tavaya arkadaşlar. Ortalama bir şekilde alıyoruz arkadaşlar göz kararı ve bu şekilde çubuklarımızı diziyoruz. Ortalama otuz kırk gramlık e, hamurlar halinde ben alıyorum. Göz kararı yapıyorum. Siz de yine göz kararı yaparsınız. Bu şekilde uzatıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açın yine arkadaşlar. Bu şekilde çubuk, e, tuzlu çubuklarımızı yapıyoruz. Tuzlu çubuklarımız arkadaşlar çayın yanında birebir e, bir lezzet yani. Çok güzel, misafirlerinize e, hiç korkmadan sunabileceğiniz bir lezzet. Çok hızlı da yapılıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir teferruatı yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, malzemeleri de az zaten.
Şöyle bir şey var. Şimdi yumurtalayacağız. İlk yumurtayı vurduktan sonra on dakika boyunca arkadaşlar bekleyeceğiz ve ikinci yumurtayı vuracağız. Önce biz bir tane yumurta sarımızı ayırdık. Bu şekilde. Şu şekilde yavaş yavaş vuracağız arkadaşlar. Tuzlu kurabiyelerde, bütün tuzlu kurabiyelerde bu geçerli. Yumurtayı iki defa sürün arkadaşlar. İlk sürdüğünüzden on dakika geçtikten sonra ikinci kez sürün. Daha güzel kızaracaktır, daha güzel pişecektir. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, destek verirseniz çok memnun olurum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve bildirim zilini açarsanız en azından emeğimizin karşılığını alalım arkadaşlar. Bu tarifleri hazırlayıp sunmak da artık gerçekten büyük bir masraf oldu. En azından masrafı giderecek kadar bir e, gelir elde etseydik şimdiye kadar çok güzel olurdu. İlk yumurtamızı sürdük arkadaşlar. on dakika boyunca bekleyelim ve ikinci yumurtamıza geçelim. Şimdi ikinci yumurtamı hemen sürüyorum. Ve bir çatal yardımıyla şekil vereceğim arkadaşlar. Daha sonra susamlamasını yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir buçuk su bardağından bir fırın tepsisinin neredeyse yarısından biraz fazla çıktı. Eğer e, siz iki su bardaklık yaparsanız, e, diğer tariflerini de ona göre çoğaltırsanız bir fırın tepsisi çıkar arkadaşlar. Ona göre aklınızda bulunsun. Şimdi çatal çekiyoruz arkadaşlar. Güzel bir görünüm elde etmek için. Sanırım bu taraftan daha detaylı görürsünüz. Bütün tuzlu kurabiyelerde bu şekilde yapabilirsiniz. Çubuk tuzlu kurabiyelerde sadece hamurunu biraz daha fazla yoğurmamız gerekir. Ki hamuru bu şekilde uzattığımızda kırılmalar olmasın diye. Size şu an çok basit gelebilir ama hamuru, tuzlu hamurunu elde etmek biraz zordur. Şekil verirken kırılmalar yaşanmasın diye malzemelerini çok dikkatli ayarlamamız lazım. Şimdi önce beyaz susam serpiyorum bu şekilde üzerine. Biraz da çörek otu arkadaşlar katalım. Daha güzel bir görünüm elde etmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar keski yardımıyla istediğimiz boyutlarda kendimize göre ayarlayalım. Ben e, bu çubukları üç, üçe böleceğim arkadaşlar.
İkiye böleceğim. üç parça çıkacak. Gördüğünüz gibi boyutlarının bu şekilde olması bizler için yeterli. Bir defa yapıp lezzetine baktığınızda her hafta yapacaksınız. Eminim her pazar kahvaltıda olmasını veya da çay saatlerinde olmasını e, dikkat edeceksiniz. Çok e, garanti veriyorum. Güzel bir lezzet yani. Eğer yapıp beğenirseniz mutlaka kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu tarifte size garanti veriyorum yani. Kesinlikle kötü bir sonuç çıkmaz. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza atalım arkadaşlar. Ortalama benim fırınımda yirmi dakikada pişti arkadaşlar. Sizinkinde yine değişebilir. on dakikada bir bakabilirsiniz. Ve tuzlu çubuklarımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bugünlük benden bu kadar. Tuzlu kurabiye, çubuk kurabiye yaptım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın tekrardan.